Değerli kardeşlerim, herkes, otuzuncu ayet, herkes ne hayır işlemişse, hayır işlemek için kendine gücünün yetmesi lazım. Ve ne kötülük yapmış ise kendine gücünün yetmemesi gerekiyor. Önüne konmuş bulacağı gün ne yapmışsan önüne konacak. Onlarla arasında uzak bir mesafe bulunmasını ister. İyi biliyor ki nefsi orada kendisine tanıtılacaktır. Tanıtılacaktır. Nefsi kendisine tanıtılacaktır. O zaman anlıyor ki benim yüzde doksan dokuz hatam büyük. Neden? Ben doğru yaptığım şeyler yanlış yapmışım ya. Doğru bildiğim, zannettiğim şeyler yanlışmış ya diyecek. Ayrılmak istiyor. Mesafe bulunmasını istiyor. Uzak durmak istiyor. Kendi, kendi amellerinden kurtarmak istiyor. Ama ahirete gidene kadar da ben doğru yapıyorum, ben biliyorum filan diyordu. Nefsinden kurtaramadı. Nefsi kendisine arka çıktı. Çünkü sana arka çıkan birinin bir varlığın önce varlık yapısını anlayacaksın. Nefsin varlık yapısı. Peki yine Allah sizi kendisinden korkmanız için uyarıyor. İnsanın doğru yolu bulması bakımından tek şart korkudur. Neden korku? Allah'tan korku. Allah neyle korku diyor bizi? Mahşerle, ateşle. Peki mahşer sancısı var mı bizlerde? Neyle esirgiyor bizi? Allah kullarını çok esirgiyor. Neyle? Kur'an ile esirgiyor. Bunu kader yanlışlığı, kader. İnsanlar yanlış yapar yapar, mahşerde de başlar. Kaderimiz böyleydi ya Rabbi. Hayır. Allah sizi Kur'an'la esirgiyor. Neden uymadınız diyor diyecek. Kadere sığınmayın, yalan konuşmayın diyecek. Ben size yolu tarif ettim. Adını kader koyup iftira ediyorsun diyerek. Burada kader yanlışlığı vardır. Yani kendi yaptıklarını kadere mal eder. Yaptığı iyi şeyler de kendisine mal eder. İnsan mükemmel bir yalancıdır. Ta ki imanın şuuruna varana kadar. İman üzerinde yalan söyler. Müslümanlık üzerinde yalan söyler. İbadetleri üzerinde yalan söyler. Çünkü yalanı fısıldayan yakını vardır. Arka verdiği yalanı çok seven bir nefsi vardır. İşte onu asıl tanımlamak iman işidir. İman nasıl bir şeydir? Anlatılıyor. Bunları hayatımıza koyunca şu manaların taban kılcal damarlarını anlayınca işte iman etmiş oluruz. Şu işime gelmedi, şu olmadı, hoşuma gitmedi, peygamberi kıskanayım, Resulü kıskanayım, hasetlik edeyim, ben de biliyorum diyeyim. Yok böyle bir şey. Dediysen yandın zaten. Yapmış olduğun tüm doğru işler ve ibadetler hebaya gitti. Çünkü ayet aynen bunu söylüyor. Olay budur.